Herkese merhaba. Bugün sizinle Tibet'in Gençlik Pınarı, başka adıyla, diğer adıyla Tibet'in 5 hareketi üzerine bir çalışma yapacağız. Öncelikle ayakta başlıyoruz ve çalışmanız sırasında herhangi bir zorlanma yaşarsanız lütfen kendinizi zorlamayın. Bedenin sınırlarına her zaman saygı duymak, bedenin ihtiyaçlarını dinlemek önceliğimiz olsun. Çalışmamızın sonunda yapacağımız bu hareketleri ne sıklıkla, nasıl bir programla yapmamız gerektiğini de sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, ayak tabanlarımız yere sağlam basıyor. Ayaklar kalça hizasında açık. Kollarımı iki yana doğru açıyorum. Şimdi saat yönünde dönüş yapacağız. Çenemiz yere paralel, başın tepesiyle yukarıya doğru uzuyoruz. Bunu 3 tur yapacağız. Karşıya doğru bir noktaya sabit bakıyor olun ve her dönüşte o noktayı görün, bulun bakışlarınızla. Baş dönmesi olabilir. Hızlı dönmek için hiçbir nedenimiz yok. Yavaş yavaş. Evet. Başlıyorum şimdi saat yönünde. Birinci turumu atıyorum. Bulunduğum yerde dönüyorum gezinmeden. İkinci turum. Ve üçüncü turum. Şimdi elleri kalbin önüne alalım. Baş parmaklara doğru bakalım. Hafif bir baş dönmesi çok normal. Ve rahatlatalım kollarımızı. Sırt üstü uzanıyoruz. Dikkatli bir şekilde beli koruyarak bırakalım bedenimizi. Saçlarımızı geriye doğru alalım eğer uzunsa. Bacakları birleştirin. Ayak parmaklarınızı kendinize doğru çekin. Kolları gövdenin yanına bırakın. Avuç içleri yerde olsun. Karnınızı içeriye doğru çekin. Nefesinizi boşaltın ve bel boşluğunuzu yere bastırın. Başınızı kaldırın. Nefes alın, bacakları da kaldırın. Nefes verirken baş ve bacaklar yere. Yavaşça bastır tekrar beli yere. Yavaşça kaldır başı. Bacaklar yukarı. Baş yere. Bacaklar yere. Tekrar kaldırdım başımı. Ayaklarımı gördüm. Bacaklarımı kaldırdım. Başımı bıraktım. Bacaklarımı indirdim. Çekin dizleri karnınıza. Ve yavaşça gelin şimdi dizlerin üzerine. Dizlerinizin üzerine geldiğinizde dizlerinizde herhangi bir sorun varsa ya da yoksa bile Bir battaniye yardımıyla dizlerinizin altını destekleyebilirsiniz. Veya benimki gibi güzel böyle bir kauçuk matınız varsa onu şöyle güzelce katlayabilirsiniz. Ve dizlerinizi şöyle destekleyebilirsiniz. Evet. Gövdem dik, başın tepesiyle yukarıya doğru uzuyorum. Dizlerim kalça hizasında. Ellerimle uyluklarımın arkasını kavradım. Dirseklerim geriye doğru. Çenemi göğsüme bıraktım. Nefesimi boşalt. Ayak parmaklarımızı da takıyoruz burada. Evet. Nefes alırken açılıyoruz. Nefes ver. Çene göğüse. Nefes al. Nefes ver. Ve üçüncü. Nefes al. Ve ver. Güzel. Rahatlatalım ayakları ve elleri. Matımızı düzeltelim. Şimdi oturuyoruz. Dördüncü hareketimizde bacaklarımız uzun. Kalçalar şöyle güzelce yerleşsin. Ayaklarımız kalça hizasında açık, gövdemiz dik. Aslında Hatha Yoga'da, Dandasana dediğimiz, sopa duruşu dediğimiz duruştayız. Ve eller kalçanın iki yanında. Burada omuzlarınızı alın şöyle geriye. Nefes al. Topukları da yere doğru bastırın bu arada. Yani ayaklarınız çok havada kalmasın. Bacaklarınız güçlü ve aktif olsun. Evet, şimdi nefesimi boşaltarak çenemi göğsüme doğru tekrar aldım. Aldım nefesi, ayak tabanları yere geliyor. Dizler büküldü, göğüs kafesi açıldı. Yukarıya doğru, pelvik taban yukarıya doğru, baş geriye doğru. Nefesinizi aldınız ve tutun burada. Nefes boşaltarak çeneyi göğüse doğru alın ve oturun. Boşaltın iyice nefesi. Bir kez daha. Ayak tabanları yere geldi. Açtık göğsü, nefes aldık. Tutuyoruz. Ve yavaş yavaş nefes vererek atıyoruz. Ve boşaltın nefesi. Çene göğüse. Nefes alırken ellerle yeri it. Aç göğsü başı. Tut nefesi. Ve yavaşça tekrar otur. Güzel. El bileklerinizi şöyle silkeleyip rahatlatabilirsiniz. Şimdi yüzü koyun uzanacağız. Yüzü koyun uzanın. Şöyle kalçaları bırakın güzelce. Alnı yere alın. Önce ayakların ön yüzü yerde olsun. Elleri de omuz hizasına alın. Omuzlarınızı geriye doğru şöyle güzelce bir yuvarlayın. Ve buradan yavaşça ellerle yeri itmeye başlayın nefes alırken. Açın göğsü. Bacaklar da yerden sıyrıldı. Nefes verirken aşağı bakan köpeğe doğru gelin.
Şimdi tekrar bunu akış şeklinde yapıyorum. Nefes al. Ayak parmakları takılı olacak. Aç göğsü. Nefes ver. Aşağı bakan köpek. Bir kez daha nefes al. Ve nefes ver. Yavaşça dizleri yere koy. Ve buradan sırt üstü uzanın. Yavaşça. Dirseklerinizden destek alarak yavaşça bırakın kendinizi. Başınızın arkası yere gelsin. Ayaklarınızı mat genişliğinde açın. Kolları da gövdenin yanına bırakın. Böyle çok geniş olmayan bir yıldız gibi olsun beden. Yani kapalı bir şekilde, sıkı bir şekilde, sıkışmış bir şekilde değil. Bacaklarımız aralık, ayak parmakları iki yana dökülsün. El parmakları rahat, avuç içleri yukarıya bakıyor. Derin bir nefes alın. Ağızdan boşaltın bunu. Bütün kaslarınızın gevşemesine izin verin. Herhangi bir yeri tutmadığınızdan, sıkmadığınızdan, sıkıştırmadığınızdan emin olun. Buna el parmakları, dilimiz, çenemiz, göz kapakları, her şey dahil. İyice bırakın her şeyi. Tekrar nefes alın. Ve bırakın nefesi. Ve yavaş yavaş hareketlendirin gövdeyi. Burada dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Ben şimdi size söz verdiğim gibi çalışma planımızdan bahsedeceğim. Şimdi 2500 yıllık bu gelenek, bu öğreti, bu uygulama oldukça faydalı ve etkili bir çalışma ve bunun özel bir programı var. Bu çalışmayı isterseniz yoga pratiğiniz ileri seviyede olsun, isterseniz orta, başlangıç, yine de belli bir ritimde, düzende gideceği için azdan çoka doğru gitmenizi öneririm. Bir de yavaşlık kısmı önemli. Yani hızlı hareketlerden ziyade bu şekilde, bu hızla ilerlemeniz çok daha iyi olur, sağlıklı olur. Şu şekilde artıracağız sayılarımızı. Hareket sayısı üzerinden gidiyor. Yani biz bugün ne yaptık? Her bir hareketi 3 kez yaptık. Bir hafta boyunca her bir hareketi 3 kez, 3'er kez yapın. Bir sonraki hafta, yani ikinci haftanızda bunu 5'er hareket olarak uygulayın. Daha sonra 7'şer, daha sonra 9'ar. Yani her bir hafta, ama isterseniz bunu 2 haftaya da yayabilirsiniz. Yani 5'li tekrarları 2 hafta boyunca yapacağım ben de diyebilirsiniz. Daha da uzatabilirsiniz. Mantık şu, her bir kademe 2 sayı eklemek demek. Birinci hafta üstünden örneklersek tekrar. İlk hafta üçer hareket, üçer kez, üçer tekrar. İkinci hafta beşer tekrar. Üçüncü hafta yedişer, dokuzar, onlar. Bu şekilde nereye kadar gidiyor? 21. 21 tekrar her bir hareket için bu şekilde devam eder. Bunun için 21'e ulaşmak için acele etmeyin. Hatta diyelim ki aksattınız, bir gün, iki gün yapamadınız ya da o hafta yapamadınız. Yine bir önceki sayı tekrarına dönün. Yani yedili tekrarlardaydınız belki. Beşli tekrardan devam edin. Hiç, hiç, hiç acele etmeyin. Amacımız 21'e ulaşmaktan ziyade hareketleri daha yoğunlaştırarak hayatımıza aslında entegre etmek. Yani 21 sayısı bize bunu verecek, bunu kazandıracak. Dolayısıyla ne olacak? Biz hayatımız boyunca bu pratiği yapmak istiyorsak zaten o 21 kendiliğinden geliyor olacak, kendiliğinden entegre olacak pratiklerimize. Bu pratikle ilgili ayrıca ayrıntılı bir blog yazımız da geliyor. Bunu da okumanızı öneririz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Teşekkürler.